Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Simulator, Super Bear Adventure'da nasıl Backrooms'a gidilir onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar, dur şöyle. Şöyle gidelim. Şuradaki var ya, şuranın üstü. İşte oradan bir süre ayağınıza basıyorsunuz ve taş yapıyorsunuz. Şimdi iki tane taş götürüyorsunuz oraya. Şöyle. Aynı benim gibi. İki tane bir buraya. Buradan ağaca çıkıyorsunuz tabii o taşla. Sonra buraya yapıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hop. Bu biraz yamuk olmuş. Neyse. Sonra buradan yaptığım şeyi yapıyorsunuz. Ay. Pardon arkadaşlar. Bunu yapmayın. Aa, bu nasıl yapılmazın şeyiydi. Böyle. Hop. Aynen böyle işte. Sonra ya reklam çıktı ya. Gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Nasıl yapıldığınızı gördünüz. Ve burada şöyle bir söylenti var. Siyah bir ayı beliriyormuş burada. Öyle bir korkunç bir olay var. Yani böyle bir masum olay. Aa! Çıkış mı lan? Aa, çıkışı buldum herhalde. <laughs> Ana, çıkışı buldum 2 saniyede. <laughs> 2 saniyede çıkışı buldum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Nasıl gideceğinizi öğrendiniz. Artık bir dahakine gidersiniz. Aa, sıfırlamış oyunu. Tamam işte arkadaşlar, böylece gidersiniz. Biraz kısa oldu çünkü kolay yaptım. Böyle kolay bir şekilde gidebiliyorsunuz. Daha fazla Super Bear Adventure'dan gizemli şeyler istiyorsanız arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer 5 like gelirse bunun gibi bir tarz şey yapayım. 5 like çok ya. 2 like, 2 like gelsin. 2K değil, 2 like. 2 like gelsin, bunun gibi şeyler çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz, öptüm. Bay bay.